Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çocukluğumun lezzetlerinden sütlü yarma ıslatması hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederek iyi seyirler dilerim. İlk önce tencereye 3 su bardağı süt alıp ocakta kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan sütün üstüne yarım çay bardağı bulguru ekliyorum. Arkasından yıkayıp hazırladığım 1 çay bardağı siyah üzümü ekliyorum. En sonda 1 yemek kaşığı şeker ekleyip karıştırıyorum. Sütlü yarma ıslatmasını özellikle kahvaltılarda ve sahurda tüketiyoruz. İsterseniz tatlı olarak da tüketebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı başkalarıyla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca bildirim zilini açarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra 2 dakika kaynatıyorum. Sonra tekrar karıştırıp arkasından ocağın altını kapatıyorum. Tencerenin kapağını da kapatıp üzüm ve bulgur yumuşayana kadar yaklaşık 3 saat dinlendiriyorum. 3 saatin sonunda yarma ıslatmamız hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.